Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde yine tarot destemi görüyorsunuz. Bu tarot destesini birazdan sevgili Oğlak burçlarına özel karıştıracağım ve açacağım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için Eylül ayı boyunca aklınızdaki kişinin duygu durumunu görebilmek niyetiyle karıştıracağım. Şimdi aklınızdaki kişi dendiğinde bu arada sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız biri olabilir, merak ettiğiniz biri olabilir, özlemini duyduğunuz biri olabilir. Yani kimse aklınızdaki kişi onun niyetiyle dinleyebilirsiniz bu açılımı. Evet, Eylül ayı diyoruz. Aklınızdaki kişinin duygu durumunu görebilmeyi diliyoruz ve siz sevgili oğlaklar için şöyle bir kartlarımızı karıştırıyoruz efendim. Bakalım aklınızdaki kişiyle alakalı nasıl bir rehberlik sunacak bize tarot kartlarımız. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kişisel olarak da bana ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında mevcut olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel seanslar hakkında, kişisel danışmanlık hakkında bilgi de edinebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım siz sevgili oğlaklara. Wow. Şimdi aslında kötü değil. Çok aman aman çok iyi, çok mutlu da değil bu aklınızdaki kişi. Genel hava böyle bir 50-50 diyebiliriz sevgili oğlaklar. Şöyle başlayacağım. Aklınızdaki kişi bakın şimdi hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa dediğim gibi <clears throat> gönül ilişkisi yaşadığınız biri de olabilir. Dargın olduğunuz bir arkadaşınız da olabilir. Özlediğiniz bir aile bireyi de olabilir. Şimdi bu aklınızdaki kişi kimse kendini ispatlamak, ben buyum demekle meşgul Eylül ayında. Yani kendini birilerine karşı bir ispatlama çabasında sevgili oğlaklar. Yani sanki ona biri sen bu işi yapamazsın demiş örneğin. Bak nasıl da yaparım, nasıl da hallederim, sen de bunu görürsün gibi böyle bir kendini birilerine gösterme, birilerine karşı ispatlama, birilerine karşı işte ben buyum deme modunda gibi duruyor. Eylül'ün özellikle ilk haftasına böyle girecek gibi duruyor. Kendini ispatlamak. Ispatlar mı? Ispatlar. Bu da bir gerçek. Kimle ne için inatlaştıysa, bakın bu siz bile olabilirsiniz. Yani sizinle varsa böyle bir inatlaşma, siz bile olabilirsiniz. Kimle ne inadına girdiyse o kişiye karşı da kendini gerçekten de ispatlayacak gibi de duruyor. Haklılığını daha doğrusu. Yani sanki bir konuda böyle bir haksızlığa uğramış ve o haklılığını ispatlama telaşına giriyor. Ve dediğim gibi bunu da başarır mı? Kesinlikle başaracak gibi duruyor bu aklınızdaki kişi Eylül ayında. Bunun yanı sıra efendim Biraz da böyle maalesef ki kibirli bir karakterden bahsediyoruz. Yani çok aman aman değil belki ama maalesef ki azıcık da olsa böyle bir kibri, bir egosu da var bu aklınızdaki insanın ve bu kime karşı neyi ispatlayacaksa bu ispat durumundan sonra da böyle bir kibre de kapılacak gibi duruyor. İnşallah kapılmaz. İnşallah bu konuda şeytana uymaz. Çünkü böyle şeyler çok tehlikelidir arkadaşlar. Yani kibre kapılmak durumu gerçekten çok tehlikelidir. Umarım bunu yapmaz ama yapacak gibi de duruyor. Egosu bir beslenecek yani bu aklınızdaki insanın. Bu ne, kime neyi ispatlayacaksa egosu da aynı zamanda aynı ölçüde maalesef ki çoğalacak gibi duruyor. Egosu bir beslenecek gibi duruyor ama umarım ki bunu yapmaz. Bunun yanı sıra karar vermekte zorlandığı da bir şey olacak. Yani iki ara bir derede kalmak demeyelim ama böyle bir şeyde bir karar vermekte zorlanacak. Yani bir şey almak ya da almamak, bir yere gitmek ya da gitmemek. Hatta iki insan arasında da olabilir. Yani birini seçmek, o iki insandan birinin yanında durmak gibi. Böyle zorlanacağı, bu Eylül ayında onu zorlayacak böyle bir durumda olacak gibi görünüyor. Böyle bir konuda karar vermesi gerekecek ve inşallah doğru kararı verebilir diyorum. Çok doğru kararı verebilecek gibi durmuyor ama umarım ki bunu başarabilir. Neden durmuyor dedim? Çünkü o vermiş olduğu karardan sonra da böyle bir iç dünyasında bir huzursuzluk yaşayacak. Yani yüksek ihtimalle o hani başta söylediğimiz haklılığını birilerine ispatlamaya çalışıyor dediğimiz şey var ya, vicdanen ben de acaba burada bir haksızlık mı yaptım durumunu yaşayacak gibi duruyor aynı zamanda. Çok inişli çıkışlı bir ay olacak onun için. Ciddi manada duygusal anlamda da ruhsal anlamda da zihinsel anlamda da böyle inişlerinin çıkışlarının olacağı bir ay olacağını söyleyebilirim Eylül ayının. Parasal konularda bir sıkıntı yok. Hatta ve hatta çalışan biri ise işte başarı, maaşa zam durumları söz konusu olabilir. Kendi işini yapıyorsa işini büyütme durumları söz konusu olabilir. Çalışmayan biri ise yine Eylül ayında bir iş fırsatı karşısına geçebilir. Hobilerini mesleğe çevirebilir ekstra olarak. Yani parası olarak da şanslı görünüyor bu aklınızdaki insan. Hatta ve hatta başka insanlara da faydası olacak gibi duruyor. Yani etrafında maddi olarak ondan çünkü destek bekleyen insanlar da var ve bunu da yapacak gibi duruyor. Bu Aile ilişkileri olabilir, yine eş dost olabilir, zorda olan bir arkadaşı olabilir. Böyle bir etrafına da el uzatacak kapasitesi var bu anlamda bu aklınızdaki insanın. Yani para konusunda bir sıkıntı çıkmadı. Dediğim gibi hatta daha da iyiye doğru giden bir süreç olacak onun için Eylül ayı. Etrafındaki insanlara da kesinlikle faydası dokunacak bu anlamda. Bunu da hani çok da böyle zorla falan değil, seve isteye yapacak ama inşallah hani bunun da kibrine kapılmaz diyelim. Çünkü biraz böyle dediğim gibi kibirli ve başına buyruk biri bu aklınızdaki insan sevgili oğlaklar. Aslında çok sizlik biri değil yani siz çok böyle başa buyruk karakterlerle anlaşabilecek insanlar değilsiniz. Sizin oğlak burçlarının en büyük özelliğidir. Yani çok böyle planlı programlı hareket etmek ama karşınızdaki insan maalesef ki oldukça başına buyruk gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Yani ilişki durumunuz neyse dediğim gibi bu kişiyle bu anlamda size ters birisi. Siz ne kadar planlı programlıysanız o o kadar plansız programsız hareket eden biri. Siz ne kadar tertipli düzenliyseniz o o kadar tertipsiz ve düzenden uzak olan biri. Bu anlamda da böyle bir karakter farklılığınız da var bu aklınızdaki insanla. Bunu da şöyle bir altı dipnot olarak burada sıkıştırmış olalım. Şimdi bunun yanı sıra en çok merak ettiğiniz şey tabii ki hani ben bu insanın aklında mıyım peki sorusudur. Bu kart bize burada diyor ki bakın ben de seni düşünüyorum, sen de benim aklımdasın. Görüyor musunuz? Ama benim bazı sıkıntılarım var diyor. Benim bazı beklentilerim var diyor. Bu durumlar çözülmeden de çok da seninle diyor böyle yüz göz olacak durumum da yok. Yani şimdi mesela bu aklınızdaki insanla bir arada bir küslük, bir dargınlık varsa şunu söyleyebilirim ki evet aklındasınız, aslında sizinle barışmak ister ama şu an için meşguliyeti sebebiyle bunu çok öne çeken değil, aksine biraz erteleyen birisi. Küslük, dargınlık yoksa işte bir araya gelmekte sıkıntı yaşıyorsanız yine kendi meşguliyetinden kaynaklı. Ama aklında mısınız? Siz de bu insanın kesinlikle aklındasınız sevgili oğlaklar. Lakin dediğim gibi karakter olarak da oldukça birbirinizden farklısınız. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Genel olarak dediğim gibi inişli çıkışlı bir ay olacak onun için duygusal anlamda duygu, ruh ve zihinsel olarak bayağı inişleri çıkışları olacak. Ama para konusunda bir sıkıntısı yok ve dediğim gibi size karşı da kötü bir niyeti yok ve kesinlikle aklındasınız. Efendim şimdilik benden bu kadar.
Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola artık diyorum. Siz benim kusuruma bakmayın diyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin. Hatta videolarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenin. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine çok ihtiyacım var sevgili oğlaklar diyerek bir sonraki videomda herkesle sağlıkla, sıhhatle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.